Biliyorsunuz 2 haftadır One Piece'in yeni bölümü gelmiyor ama geçtiğimiz hafta One Piece hakkında öyle şeyler öğrendik ki yeni bölüm gelse bu kadar heyecan yaratamazdı. 110. cildin çıkmasıyla birlikte cildin içindeki SBS'ler, yeni Vivre kartlar ve Eiichiro Oda'nın geçtiğimiz hafta cevapladığı 10 adet önemli soru. Ki bunun duyurusu daha önceden yapılmıştı. Sorularda hiç fena gözükmüyordu. Bunların hepsi birleşince ortaya çok önemli One Piece bilgileri çıktı. Bu videoda size bu önemli One Piece bilgilerini anlatacağım. Videoyu şimdiden beğenirseniz çok mutlu olurum. İsterseniz daha fazla vakit kaybetmeyelim ve bilgilerimize geçelim. Buyurun. Önce şu önemli 10 sorudan başlayalım. Bunların hepsini size söylemeyeceğim çünkü birkaç tanesi önemsiz. Sadece elle tutulabilir olanları söyleyeceğim. Ben size direkt sonuçları söyleyeceğim. Öyle soru ve cevabı söylemeyeceğim. Luffy ile Dragon'un daha önceden beraber yaşadıkları, yani Luffy bebekken hiç hatırlamıyorken daha önce beraber yaşamışlar. Lakin Dragon onları bırakmak zorunda kalmış ve bırakırken de ne hissettiğini Eiichiro da çok merak ediyormuş. Yani kısaca evet, yani Luffy doğduğunda bebekken Dragon'la beraber yaşamışlar. Shanks'tan başka Roger korsanlarından hiç kimse Roger'ın Kamusari tekniğini taklit edememiş ve Shanks inanılmaz yetenekliymiş. İşte burada gene Shanks övgüsü var Eiichiro Oda'nın. Böyle bir bilgi. Kamusari'yi evet Roger'dan bakarak öğreniyor kendi kendine. Başka hiçbir Roger korsanı da bunu beceremiyor. Tabi becermek istiyor mu hepsi? Onunla ilgili bir bilgi yok. Mesela Rayleigh Roger'la resmen beraber büyüdüler. Roger'ın tekniğini taklit etmek ister mi? İstemez gibi geliyor ama gene Eiichiro Oda'nın Shanks övgüsü. Evet, Çapraz Lonca'nın ödülleri bildiğiniz üzere Amiraller ve Garp 3 taç ödülündeydi. Onların da tanesi 1 milyar ediyor. Garp'ın dışında bir tek Kobe de gene rütbesine uymayan bir ödüle sahipti. Kahraman Kobe olduğu için. Koramirallerin sahip olduğu 5 yıldız. Yani 500 milyon beriydi. Onun dışında diğer rütbelerin ödülleri açıklandı. Bunların çok bir önemi yok. Lakin Filo Amirali'nin ödülü, yani Akainu'nun, Sakazuki'nin ödülü 5 taç. Yani 5 milyar beri. Yorum sizin. Kuzan'ın Karasakal korsanları içerisinde kendi asları varmış. Lakin Kuzan adeta Karasakal korsanlarında kafasına göre takılıyormuş abi. Hiç Karasakal'ı bazen dinliyormuş, bazen dinlemiyor kafasına göre. Ne karar verirse. Sadece öyle özgür takılmak için katılmış ama Karasakal korsanlarının bir üyesi olarak karıştığı olaylarda can kayıpları yaşanmış. Biliyorsunuz zaman atlaması esnasında bir askeri alım gerçekleşmişti. İşte Fujitora'lar, Ryokugyu'lar o esnada girmişti. Bununla ilgili şöyle bir bilgi var. Dünya hükümetine bağlı olan krallıkların askeri güçlerinden, hani oradaki yetenekli askerlerden alım yapmışlar. Sokaktan geçeni almamışlar. Dünya hükümetine bağlı 170 tane ülke var ya, oranın kolluk kuvvetlerinden adı duyulmuş yetenekli olan oranın en güçlülerini denizcilere almışlar. Zaten az sonra Ryokugyu ile Fujitora'nın geçmişlerine geleceğiz. Evet, önemli bir bilgi Rocky Port olayı. Biliyorsunuz Law, Karasakal ve Kobe'nin ortaklaşa karıştığı ve sonucunda çok büyük şeylerin olduğu Rocky Port olayı. Rocky Port olayındaki Rocky Port arkadaşlar bir Gemi, yani liman değil. Geminin adı Rocky Port. Sözde çok önemli bir krallığın gemisi. İçerisinde çok önemli soylular var. Law, Arıkovanı adasında bir poneglif olduğu haberini alınca oraya gitmeye karar veriyor ve planı dahilinde, tam olarak planı neydi bilemeyiz. Bu Rocky Port gemisini kaçırıyor. Önemli bir krallığın gemisi olduğu için belki de saldırırken iki kez düşünürler veya hani dikkat dağıtır falan gibisinden. Veyahut işte denizciler gelir, ortalık karışır, ben o esnada poneglifi alırım falan gibi bir plan olabilir. Planı söylenmiyor. Lakin o çaldığı gemi evet krallığın gemisi ama o krallığın gemisinin dokunulmazlığını kullanarak arı kovanıyla illegal ticaret yapan bir gemiymiş gerçekte bu ve içerisinde bayağı korsanlar falan var. Law bu korsanlarla savaşmak zorunda kalıyor. Bir süre sonra gene sebebi söylenmiyor. Kobe ve Karasakal da o gemiye geliyor kendi sebeplerinden dolayı ve bu üçlü beraber savaşıyormuş gibi oluyor birden o korsanlara karşı. Bu olaydan sonra Law Shichibukai oluyor. Karasakal Arıkovana adasının kralı oluyor. Kobe ise kahraman Kobe oluyor. Bu kadar. Tabii bununla ilgili bir takım hikayeler uydurabilirim şu anda ama uzun konuşmak lazım olur. Az çok şey belli yani. Kobe'yi göndermişler krallığın gemisi kaçırıldı diye. Karasakal belki kralı kaçırmak için geldi. Çünkü geminin içinde kralın olduğunu da düşünüyordu Law. Law'un da zaten olma sebebi belli. Yani aşırı üstünkörü olarak bu şekilde anlatabiliriz. Tanrı Vadisi'nde Garling çok güçlü korsanlarla kapıştı. Hani gücü ne seviyede diye sorulduğunda Eiichiro da Garling'in güçlü olduğunu ve bu gücün arkasında da bir sebebin olduğunu söylüyor. Her yere çekilebilir bu. Atıyorum işte sonuçta Shanks'ın babası. O yüzden yani bu kadar güçlü olması sürpriz değil gibi bir cevap da olabilir bu veya çok farklı bir gücü, hiç beklenmedik bir meyvesi, belki ileride göreceğimiz yani imden gelen bir gücü var belki, bilemiyoruz ama Garling güçlüymüş yani. Evet, zaten <laughs> hepimizin kabullendiği, bildiği hatta artık bir şeydi. Şimdi birkaç size çerezlik atacağım. En sonda da büyük mevzuları patlatacağız. Garp'ta kralın hakisi olduğu artık resmi. Bu zaten yani bir sürpriz değil bunu. Beklememek saçma ama Vivre kartına artık kralın hakisi de eklendi. Haki demişken Serafimlerde gözlem hakisi ve silahlanma hakisi varmış. İrade temelli bir şey olduğu söylenmişti hakinin biliyorsunuz ta en başta. O yüzden acaba Serafimlerde olmayabilir mi diye düşünüyorduk. Lakin daha sonradan zaten Serafimlerin de bir kendi iradesi olduğunu işte Hancock'un Serafim'inde falan gördük. Demek ki haki de olabiliyor ve var. Yani şu ana kadar gördüğünüz Serafim sahnelerine haki varmış gibi yorumlayabilirsiniz. Yani görsel olarak nedense Eiichiro da göstermedi bunu bize ama varmış. Yani hiçbir Serafim'in bir hani haki kaplaması yaptığını falan görmedik. Silahlanma hakisi. Demek ki denk gelmemiş. Sakazuki ve Borsalino daha sonradan Kizaru ve Akainu olacaklar. İkisi de 32 yıl önce denizcilere katılmışlar ve o dönemde canavar çaylaklar olarak biliniyorlarmış. Böyle bir bilgi yani. Sakazuki 23 yaşında oluyor. Borsalino da 26 yaşında oluyor. Bu ikilinin samimiyeti demek ki oradan geliyor. Hani Kuzan pek dahil değil gibi bunların samimiyetine. O son Kizaru Akainu sahnesinde de Kizaru'nun ağladığı, hani böyle kardeşim kusura bakma falan gibi triplerin sebebi de aslında demek ki buradan geliyor yani. İkisi de beraber aynı anda girmişler. Canavar çaylakları olarak biliniyorlar. Beraber büyümüşler. Amiralliğe kadar yükselmişler. Demek ki aralarında harbiden böyle bir kardeşlik bağı varmış. Burada biliyorsunuz çok önemli bir spekülasyon var. Tahmin, teori. Hibari'nin Akainu'nun kızı olduğuna dair bunu çok istiyorum ben. Pek çoğunuz da istiyordur. Bu Akainu'nun hikayesini çok derinleştirir. Onun bir yumuşak karnının olması. Bildiğiniz üzere ikisi de aynı aksan ile konuşuyor. Hiroşima aksanı ile konuşuyorlar. Zaten teorinin çıkış noktası bu. Hibari'nin Sword olması, Kobe ile böyle bir hani sanki ona platonik aşık gibi olması falan Akainu hikayesine çok oturuyordu, yakışıyordu. Bunun üzerine iki yeni bilgimiz daha var. Akainu ile Hibari'nin kan grupları da aynı, denizleri de aynı. Yani memleketleri diyemeyiz tam ona ama ikisi de North Blue denizinden. Zaten ikisinin de aynı ülkeden olduğunu söylese artık kör göze parmak da. Tüm bu artık rastlantı diyemeyiz buna herhalde, belli ki çıkacak böyle bir şey ama iki bilgi daha ekleyebilirsiniz. Bu teoriyi destekleyen bilgiler olarak. İkisi de North Blue'lu ve ikisinin de kan grubu aynı. F bu arada <laughs> kan grubu, merak eden varsa. Şimdi SBS'den öğrendiğimiz bence en önemli 3 bilgi. Bunlardan ilki Ryokugyu'nun geçmişi. South Blue'da Taya Krallığı adındaki bir krallıkta polis. Bildiğimiz polis memuru. Kendisi bir kadının da dahil olduğu büyük bir olaya karışıyor ve bunun ardından hapse atılıyor. Lakin Ryokugyu'nun ne kadar güçlü olduğu hükümetin kulağına kadar gidiyor yani. Bayağı bir canavar oldu ve donanmaya direkt amiral olarak alınıyor arkadaşlar. Hani şimdi burada kadının dahil olduğu olay falan deyince tabii farklı şeyler aklınıza gelebilir ama bu %90 ihtimalle Ryokugyu'nun ilham alındığı aktörle ilgili bir easter egg. Onun oynadığı filmle ilgili, hatta dövmesi de bir easter egg'di işte, ölüm nehrinde iki intihar falan yazıyor ya şeyinde, dövmesinde. Sanki yani Ryokugyu'nun <laughs> geçmişinde bir aşk hikayesi var gibi bir mevzu veya onun gibi bir şey. Ha, direkt One Piece'in içerisinde gerçekten bu hani bir easter egg değil de önemli bir hikaye haline gelebilir mi? Ya zannetmiyorum. Zannetmiyorum Ryokugyu'nun Taya Krallığı'ndaki hikayesinin bir büyük önem arz edeceğini çok düşünmüyorum. Yani keşke anlatılsa ama Eiichiro Oda'nın buna vakti var mı? Yani sanki istemez gibi. Vakit ayırmak istemez. Sonsuz vakti olsa ayırır. Ama Ryokugyu ile ilgili bu kadar. Fujitora'nın geçmişi çok daha ilgi çekici. West Blue'daki Soja adasındaki bir kumarhanede çok fazla para kaybediyor. Ardından <laughs> bütün parasını kaybettiği için kumarhanede bodyguardlık yapmaya başlıyor. Yani lan param yok, iyi badem bodyguard ol. Restoranlarda bulaşık yıkatırlar ya, hesabı ödeyecek paran yoksa gibi. Daha sonra dünya hükümeti Fujitora'yı, o dönemki adı Isho, yüklü bir miktar para ödeyerek aslında kumarhaneden satın alıyor. Aslında sanki yani Fujitora'nın borcunu ödeyip Fujitora'yı alıyormuş gibi bir şey oluyor. Ve Gene denizci yapıp amiral yapıyorlar. Yani Fujitora üzerinden yapılan kumar göndermeleri, Yakuza göndermelerin sebebi buradan. Evet, bir dönem gerçekten de kumarhanelerde takılmış belli ki o dönem Yakuzalarla takılmış. Lakin ilgi çekici kısım burası değil. Bak şimdi. Fujitora'nın bir geçmişi daha var. Bu kumarhanelere düşmeden önce kendisi Grand Line'daki Aoi Krallığı'nın savaş şefi gibi bir şey. Yani oranın bütün askerlerinin başındaki kişi. Bildiğiniz komutan yani. General falan gibi düşünün kendisini. Bir savaş sonrasında Aoi Krallığı yok oluyor. Ve Isho yani Fujitora bir savaş suçlusu ilan ediliyor. Sebebini bilmiyoruz. Ve hükümet de şu an bu bilgilere sahip. Yani Fujitora'nın böyle bir geçmiş olduğunu biliyorlar. Çok garip. Bununla ilgili pek çok spekülasyon yapılabilir. O da tabii başka bir videonun konusu olur. Ama daha önceden bildiğin eskiden de paşaymış yani aslında baktığın zaman bir krallığın askeri ordusunun başında gibi birazcık. Daha sonra savaş suçlusu ilan ediliyor. Daha sonra kumara başlıyor yeraltı dünyasında. Kumarbaz oluyor. Bütün parasını kaybediyor. Bodyguard olarak işine devam etmek zorunda kalıyor. Hükümet geliyor. Kumarhaneden Fujitora'yı satın alıyor resmen ve amiral yapıyorlar. Çok garip. Yani Ryokugyu gibi olacağını düşünmüyorum. Bence Fujitora'nın bu hikayeleri anlatılacak. Çok net. Anlatılması lazım. Yoksa bu kadar detaya girmezdi Eiichiro'da. Çok güzel bilgiler bunlar gerçekten. Bu arada Fujitora'nın çocukluğunun o resmedildiği çizime de bakmamız lazım. Arkadaşlar kıyafet falan Ryuma'nın aynısı. Fularına kadar, giydiği kimonoya kadar. Belli ki kendisi çocukluğunda Ryuma'yı örnek almış birisi. Onun kıyafetinin falan nasıl olduğunu nereden öğrendin görünüşünü bilmiyorum. Çünkü Ryuma biliyorsunuz yüzlerce yıl önce yaşayan birisi. Buradan da bir şey çıkacaktır. Zoro'nun da Ryuma'nın soyundan gelmesi bir tesadüf olmasa gerek. Fujitora ile elbet bu konuda bir kesişim olur. Bekleyip göreceğiz. Şimdi son vereceğim bilgiye geçiyorum. Bu da bir SBS'de gene sorulan soru üzerine. Bildiğiniz üzere Egghead'de işte Kizaru ile kapıştıktan sonra Luffy bayılmıştı. Tekrar ayılması, gücünü toplaması için biri ona yemek getirmişti. Kimin getirdiği belli değildi. Getiren kişinin Kizaru olduğu Eiichiro Oda tarafından söylendi. Yani Luffy tekrar gücüne kavuşsun, hem Satürn'ü hem de hatta beni durdursun diye Luffy'ye yemek getirmiş. Bu sayede dolaylı olarak da aslında hem tayfayı hem Bonnie'yi hem Kuma'yı da kurtarmış oldu. Bununla ilgili zaten daha uzun uzun konuşuruz. Uzun uzun konuştuk da hatta hem işte podcast'te hem yayında falan. Bunu da bilgi olarak vereyim. Son bilgimiz de buydu. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi beğenmeyi unutmayın çıkmadan. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Önümüzdeki videolarda yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.
まったく、あいつら、勝手に持ち場を離れてしもうて。わしらが出払ったら、誰がここを守るんじゃ。流星火山。